Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir tane oyun buldum <clears throat> ve onu oynayacağım. Plan oyunu gibi. Önceki günlerde oynamıştım. O yüzden kupam azıcık arttı. Şimdi kupa falan açıyorum şimdi. Altın kupaya geçmişim. Altın kupaya geçmişim arkadaşlar. Açıyorum. Bunu da açıyorum. Kaç zamandır oynuyordum ve sizinle de oynamak istedim. Oo, iyi çıktı ha. 3 tane toplayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna başladık. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam öldürdüm. Kral olmaya hazırım. Kral oldum. Şunu da al. Size de öneriyorum. Kaç like bekliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizden 2000. Tane canlı. Kaç abone bekliyorum biliyor musunuz? 1000 yeter. Tam mı? Hatta 1500 olsun hadi. Yakında canlı yayın çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yakında canlı yayın çekeceğiz. Bu arada kanalımıza gene söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bu adam çok mu unutmuş ne? Adamı kemiriyor mu vuruyor ya. Evet arkadaşlar. İf ya. Evet arkadaşlar, azıcık reklam izledim. Sizin için. Şimdi Neden yaptım derseniz arkadaşlar, benim yerime giriyorlar. Benim yakınlarımdayken ona basıyorlar, ele geçiriyorlar ülkeyi. Anladınız mı? Bunun gibi mesela geliyorlar, yapıyorlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şu adamı öldüreceğim. Şu adamı öldürsem de ne diyeyim. Zaten çok noob duruyor. Arkadaşlar. Evet, devam. Evet arkadaşlar. Bu adam zaten noob duruyor. Dediğim gibi. Arkadaşlar bu adamı bitirdim. Reklam geldi. Pardon. Evet arkadaşlar, bitirdim bu ülkeyi. Ya 4 bekliyordum, olmadı. Evet abi, hangi yere gideyim? Ben şuraya gidelim.
Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Durun arkadaşlar, şunu bir oynayalım.
Yanlış şey giyiyorsun, yanlış yapıyorsun. Sana dedim ki şu taytı giy, tayt yerde olan. Yerde olan.
Evet, nasıl olduğuna bir bakalım.
Sen nasıl giyeceksin ben anlamıyorum.
Aa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.